Herkese merhabalar arkadaşlar, ben PES Adam, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir perşembe günü top açılım videosuna hoş geldiniz. Öncelikle etkinliklere bakalım, hemen top açılım videosuna geçelim arkadaşlar. Etkinlikler kısmında iki tane etkinliğimiz var. Birisi İspanya Ligi tur etkinliği, burada 10.000 GP, 10.000 tane, yani 3 tane 10.000'lik antrenör puanı, bir de haftanın oyunculardan bir tane bedava top açma hakkı kazanabiliyorsunuz. Worldwide Clubs mücadele etkinliğinde ise 50 futbol olmak üzere bir de GP kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen sözleşmeye gelelim buradan. Özel oyuncu listesine baktığımızda Barcelona'nın destansı oyuncuları geldi. Puyol, Cruyff, bir de Deco var. Normal kart olarak da Barcelona'nın şu an olan oyuncuları var arkadaşlar. Epic'te, yani destansı kart bölümünde. Haftanın oyuncularına baktığımız zaman ise tahmin edilenin gibi herkesin de istediği futbolcu Heung-min Son geldi. Jack Grealish geldi. Carvajal geldi. Deulofeu geldi. Gaka geldi. Kaleci Meret geldi. Kubo var. Arkadaşlar isimleri yanlış telaffuz edebilirim. Onun için kusura bakmayın. The Wild var. Izzo var. Scalvini ve Alex Balde var. Haftanın oyuncularında kimi istediğimi söyleyeyim. Ondan sonra top açılım videosuna geçeceğim. Hemen kimi istediğime bakalım, size söyleyeyim. Heung-min Son, bak önceliğim Jack Grealish. Jack Grealish'i Heung-min Son'dan daha çok istiyorum. Özelliklerinden dolayı. Sonra Heung-min Son, Carvajal'ı istiyorum. Bir de Gaka ya da Deulofeu'yu istiyorum. Ama muhtemelen bunlardan anca iki tanesini denk getirebiliriz. Diğerleri 4 yıldızlı ve 3 yıldız olacaktır. Görürsünüz. Evet, ilk ücretsizimizle başlayalım top açılım videosuna. Bakalım kim gelecek? Nereye gidecek? Kaç yıldızlı gelecek? Evet, İspanya Ligi 5 yıldız. 5 yıldız kim vardı? Carvajal geldi. Real Madrid'in sağ bek efsanesi, efsanevi oyuncusu. Gerçekten severim kendisini. İlk de Carvajal'i çıkartmış bulunduk. İstediğimiz oyunculardan birini aldık. Evet. Bir de bir yaptık arkadaşlar. İleri diyelim. Hemen ücretli olarak ilk topumuzu açıyoruz. Jack Grealish gelse güzel olur. Seviniriz yani. Hadi İngiltere Premier Lig. İtalya Ligi'ne gitti. 4 yıldızlı geldi. Biliyordum böyle olacağını. Kaleci geldi. Evet. Kalecimizi de çıkarttı. Kalecimizin ismi neydi? Evet. Meret'miş kalecimiz. Meret. Kalede 93 falan olur herhalde.
Kaldı iki hakkımız. Bir iptal, iki iptal yapacağım. Elimiz alıştı çünkü. Anlaş dedik. İki iptalden sonra anlaş dedim. Üçüncü iptal yapmadım. Bakalım bu sefer kim gelecek? Lütfen İngiltere Premier Lig'e git. Ve bana Jack Grealish'i ver. İtalya Ligi'ne gitti gene. 5 yıldızlı İtalya Ligi. Kim geldi? O şey mi geldi? Gaka mı geldi? 10 numara. Defolo geldi. Santrafor oyuncusu. Bunu istemiyordum ama olsun, sorun yok. Bunu da kullanırız. Bunun özelliklerine de hiç bakmamıştım. Evet, son hakkımız arkadaşlar. Ne Heung-min Son geldi ne Jack Grealish geldi. Sadece Carvajal geldi. Lütfen bir Jack Grealish'i bana layık görsen iyi olur. Ya da Heung-min Son olursa olur. Özellikle de iyi, bir de seviyesi de yüksek. 95 seviye. Sola çaldık mı 98'e kadar çıkabilir. Lütfen İngiltere Premier Lig'e gitti. Ya gene İtalya Ligi'ne gitti. Arkadaş bu ne? 3 yıldız vardı ya. Bütün oyuncularımız İtalya Ligi'nden ya. İtalya Ligi ne ya? Ne kadar şanssız, ne kadar bahtsız bir top açılımı oldu gene ya. Bir Carvajal'i bulduk. Bu nedir ya? Her hafta, her hafta, her hafta. Bir tane adam gibi futbolcu çıkartamadık. Stoper Izzo. 100 tane stoperim var. Ben 3 yıldızlı stoperi ne yapayım? 88 benim neyime yarayacak? Kendi kalesine gol atar bu adam. Bari o zaman veriyorsun. Şey yap yani. Top açma hakkını 3'ten fazla yap. 5 yap. Hepsini açabilelim ki istediğimiz oyuncuyu çıkartabilelim. Her neyse, biraz gerildim. Arkadaşlar akşama gameplay videosu gelecektir. Yarın akşam için gameplay videosu çekeceğim. Videoları izliyorsanız like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten sizin abonenize ihtiyacım var. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Siz hangi futbolcuları çıkarttığınızı aşağıya yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben PES Adam. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.